En büyük Tayyip Erdoğan düşmanıydım ben. Şimdi de Allah benden ömür alsın, o adamı versin. Bugün Allah'a şükürler olsun. Bak buradan yakıtımız bulundu. İnşallah buna iki bin yirmi ikinin sonunda akıtacaklar. Her apartmanı ne demek? Her eve beş yüz bin lira gelir demek. Bu devletin kasasına akacak. Bu devletimizi yöneten kişiler de yangınını para ödeyip duru. Çalınana ödeyip duru. Bak. Zelzele oluyor, ödüyor. Çayla sel alıyor, götürüyor. Arabası, arabasına sel götürüyor, devlet ödüyor. Böyle devlet bu mu ya? Niye bunu böyle yan tarafları çekmek, böyle aksatmak? Böyle bir daha devlet, böyle bir lider bir daha bulunmaz.
Kemal Kılıçdaroğlu demiş ki eğer ittifak kabul ederse Cumhurbaşkanı adayı olurum.
Hı. İnşallah. Olsun da görelim. Bu memleket P K K'nın biri olacak, onu millet Cumhurbaşkanı seç. Seçsinler. Seçsinler de görelim. P K K'yı destek verip duru. Ben nasıl oy vereceğim ona? Hakiki Cumhuriyet Halk Partili benim. Ama Allah bir daha göstermesin, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermem. altmış yaşıma kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdim. Bir daha ölünceye kadar vermem kızım. Ha. Bu memlekete hep kötülük yapıyorlar, hep kötülük yapıyorlar. İçimizdeki bu leş kargıları olmasa ekonomik çok güzel olacak. Leş kargıları, arabaları stok yapmışlar. Yağları stok yapmışlar.